Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yapacağız. Ben önceden iki bloğu aldım. Bunlara ihtiyacımız yok. Merdiven bloğunu alalım. Ben turuncu ya da siyah tercih ederim. Çit de almamız lazım. Çit aldık. Arkadaşlar, evet, burada bakalım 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 ne alacağız. Arkadaşlar, bunları yapalım. Arkadaşlar, ve buradan bir malzeme almamız lazım. Arkadaşlar, pencere alalım. Kalın pencere alıyorum ben. İnce pencere çok zor oluyor bana. Evet arkadaşlar, evimiz yukarıda olacak. O yüzden merdiven aldım. Bakın. Şimdi bunları koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar, koyuyoruz bunları. Arkadaşlar, bunları koyduktan sonra duvarı yapacağız. Evet. Arkadaşlar, siz isterseniz büyük yapın, isterseniz küçük yapın. Ben biraz küçük tercih edeceğim. Evet, koyuyoruz bunları. Evet arkadaşlar. Bunları da koyduğumuzda çek. Duvarı yap. İşte duvar buydu arkadaşlar. Alıyoruz bunları, koyuyoruz. Arkadaşlar, kapı tam burada olsun. İsterseniz böyle yapın, isterseniz ikili yapın. Evet, koyuyoruz arkadaşlar. Burada koyuyoruz. Evimiz böyle küçük oluyor ama siz isterseniz büyük yapın. Altına bir blok, sonra bir blok. Ay.
Bu iki blok koyalım. İhtiyacımız yok. Bunları koyalım. Evet. Sonra da bunlar. Ay, yanlış oldu. Bunları koyacağız. Düz koyacağız. Giriyoruz içine. Ve ters koyacağız bunları. Ah. Hı. Oldu. Arkadaşlar. İşte oldu. Arkadaşlar koyuyoruz. İşte arkadaşlar koymaya devam ediyoruz.
Kafanı kaldır. Kafanı böyle yap.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4,
Kafanı yukarı kaldır.
5, 6. Arkadaşlar 6 blok koyuyoruz. Arkadaşlar böyle koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Koymaya devam ediyoruz. Evet, koymaya devam ediyoruz arkadaşlar. Unutmayın, 6 blok koyuyoruz. Evet. Çatıyı da açacağız. Çatıyı ben mavi bloktan yapacağım.
Karakterlerini göstereceğim.
Evet. Tamamlanmış sayılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evim çok ses oluyor. Ay. Bunu da koyalım. Evet arkadaşlar, evimizin görünüşü bu. Kapıyı da koyarsak tam olacak. Arkadaşlar siz istediğiniz kapıyı alabilirsiniz. Ben bu kapıyı tercih ediyorum. Akşam oldu. Şimdi gündüz yapacağım. Evet. Evet. Şimdi meşaleleri koyayım. Çok karanlık oldu. Bunları bırakalım. Yanlışlıkla koymak istedim. Önce camları koyalım. Aa, camları koyduğumuzda zaten aydınlık oluyor arkadaşlar. Oluyormuş. Evet, bunu koyalım. Arkadaşlar altında tam 1, 2, 3, 3 blok kalıyor. Evet.
<laughs> Nasıl yaptın?
Evet.
Ay. Ben böyle böyle böyle.
Evet, evimiz biraz aydınlık oldu. Siz istediğiniz yatağı seçin.
Uy, elinde mi?
Ben kırmızı alacağım. Bunları da kıralım. Bunlara artık ihtiyacımız yok.
Elindeydi gördüm.
Evet.
Kırmızı, ben kırmızı yatak aldım.
Ya elinde
Sandık da alıyoruz. Çalışma masası, fırın.
Beni kandırdım ben dedim elimde.
Hadi şimdi. Allah Allah yok.
Evet. Evet arkadaşlar. Evimiz bu kadar. Siz isterseniz eviniz büyük olur. Siz ya da küçük olur.
Uy.
İçine daha fazla şey koyursunuz ya da benim gibi böyle yatak gibi eşyaları tek koyuyorsunuz.
Necla.
İstediğiniz gibi yapın arkadaşlar.
Ne Necla'yı gördüm ha.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir ev yaptık.
Ne? Bak Necla.
Bekle.
Necla.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gidip oturma kapıya kim
Eğer güzel bir yorum atarsanız size kalp bırakacağım.
Kalem.
Ve 20.000 like istiyorum arkadaşlar
Biraz kalemi yiyeceğim.
sizden. Ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz.